Erdinç merhaba. Ülkemizi Rio 2016 Yaz Olimpiyat Oyunları'nda atıcılık branşında temsil edeceksin. Olimpiyatlarda yarışacak olmak nasıl bir duygu?
Olimpiyatlarda yarışacak olmak tabii ki de her sporcunun hedefi yani. İlk baştaki hedefi olimpiyata kota alıp olimpiyatta yarışmak. Daha sonra olimpiyatta derece yapmak olmasıdır. Benim için de yani çok güzel bir duygu. Tabii ki de çok güzel bir duygu. Yazın böyle bir şey oldu. Kotayı elimize aldık. Bundan sonraki hedef de tabii ki de madalya. İnşallah denk getiririz. İnşallah çalışacağız. Biz elimizden geleni yapacağız. İnşallah Allah yardımcımız olur.
Peki bu olimpiyat sürecinde hazırlıklarınız nasıl ve nerelerde devam ediyor? Bize biraz anlatır mısın?
Hazırlıklarımız Türkiye'de Kocaeli'de en başta. Daha sonra Mersin'de Akdeniz Olimpiyatlarının yapıldığı poligonumuz var. O poligonda devam edecek. Bu iki poligon artı yurt dışında 3-4 tane yarışmamız, bir tane de kampımız olacak. Rio'da bir tane Dünya Kupamız var. Dünya Kupası'na gideceğiz olimpiyattan önce. Bu Dünya Kupası'nda hem 15 günlük bir kamp hem de orada atacağımız bir Dünya Kupası yarışmamız olacak. Biraz sık devam edecek. Yorucu olacak ama inşallah iyi olacak.
İnşallah diyelim. Dünya Kupası dedim. Peki bu süreçte katılacağınız başka uluslararası şampiyonalar olacak mı?
Evet, olacak tabii ki de. Dünya Kupası sadece Brezilya'da değil, Kıbrıs'ta da var. San Marino'da var. Bunun yanında dediğim gibi üstüne Rio var. Rio'nun üstünde bir Avrupa Şampiyonası var. Fakat orada poligonun birkaç sıkıntısından dolayı pek katılmayacağız gibi görünüyor şimdilik. Onun arasında tekrar Rio veya başka bir yurt dışında kamp yapmayı düşünüyoruz. İnşallah olur. İtalya'da da bir tane Green Cup diye bir yarışmamız var. Olimpiyatta atılan plaklarımız orada aynı olduğu için orada da yarışmayı düşündük.
Peki neden atıcılık sporunu seçtin ve bu spora nasıl başladın?
Neden atıcılık sporu? Atıcılık sporu benim için çok değerli çünkü babamdan gelen bir şey benim için yani. Onu da başardıktan sonra olimpiyat oldu. Olimpiyatın da kotasını aldık. Şimdi inşallah olimpiyatta madalya alacağız.
Peki bu spora başlayacak gençlere neler önerirsin?
Spora başlayacak gençler bir kere en başta çok azimli, kararlı olmaları gerekiyor yani. Öyle iki günde olacak bir şey değil çünkü biz yıllarımızı veriyoruz. İnşallah onlar da bıkmadan usanmadan gelirler, yıllarını verirler. Bu sporda başarılı olurlar.
Peki bir bilmeyenler için anlatmış olalım. Atıcılıkta trap disiplini yapıyorsunuz siz. Bu nasıl bir spordur? Atıcılık farklı dallarında tabii ki. Trap nedir? Biraz bize kısaca anlatır mısın?
Trap serisi 25 plaktan oluşan. Bu plakları vurmanız için iki tane fişek hakkınız olan bir yarışmadır.
Belirli 9 programı vardır. Ayrı ayrı derecelerde her plak var. Bu 5 sağ, 5 sol, 5 orta olarak. Fakat bu 5 sağ, 5 sol ikişer defa çıkmasıyla beraber birer tane de ortası vardır. Böylelikle 25 plak tamamlanır. 25'lik serileri 5 seri yaparsınız her yarışmada. Bu 5 seri sonucunda 125 üzerinden kaç plak vurduğunuza bakılır. Önemli olan burada en fazlayı vurabilmek tabii ki de.
Erdinç, teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz sana.
Rica ederim. Sağ olun. Rio'da beni izleyin.